Herkese merhaba. Bugün fesleğen dikiyoruz tohumlardan. Gördüğünüz gibi bu şekilde kurutmuştum. Şimdi ufaladım. Siyah olanlar sadece tohum. Ee, bolca toprağa serpmenizi tavsiye ederim. Çünkü hepsi tohumların dolu çıkmayabiliyor. Ee, toprak konusunda hiç seçici değildir. Ee, bahçe toprağını rahatlıkla seçebilirsiniz. Her tarafını eşitçe gezdirdikten sonra bir kat kadar toprak örteceğiz. Üstünü çok fazla toprak örtersek tohumlarımız e, havalamadığı için e, bozulur. İnce bir kat toprak gezdirdik. Şimdi bir fısfıs yardımıyla e, nemlendireceğim. Ağzı kapalı kaplarınız varsa kaba geçirmenizi tavsiye ederim. Eğer yoksa da poşete geçirip içindeki nemi e, muhafaza etmesi için sera yöntemi yapacağız ve bol ışık, hatta güneş alan bir yere yerleştireceğiz.